Merhaba değerli dostlar, bugün sizlere incir yaprağının özelliklerinden, faydalarından ve kullanımından bahsedeceğiz. Şifalı çayını yaptık. Ayrıca öz suyu, e, süt kıvamındaki öz suyunun da faydaları var. Bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bazı meyve ağaçlarının özellikle incir, yine asma, dut, ceviz, kestane gibi birçok meyve ağacının meyveleri kadar yaprakları da çok şifalı. Bugün biz incir yaprağının çok önemli şifalı özelliklerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu incir yaprağı insan açı, e, sağlığı açısından çok önemli etkileri vardır. Şeker hastalığı başta olmak üzere arkadaşlar birçok hastalığın tedavisinde kullanılmıştır. Kullanıldığı biliniyor ve araştırmalarımıza göre de Anadolu'da özellikle Ege bölgesinde sıklıkla kullanıldığını biliyoruz. Evet, yine arkadaşlar yapılan araştırmalarla e, bilimsel anlamda kanıtlanmış e, şeker hastalığına karşı incir yaprağının çok etkili olduğu ve kan şekerini düşürdüğü tespit edilmiştir, kanıtlanmıştır. Aynı zamanda trigliserit ve kolesterol e, seviyesini de düşürdüğü biliniyor. Bunun e, nasıl kullanıldığını hemen söyleyelim arkadaşlar. Özellikle ilkbaharda genç sürgünlerden oluşan taze yapraklar açık yeşil e, şekilde bunların alınması en uygunu. Bunlar alındıktan sonra gölgede üç dört gün içerisinde kurutuluyor ve elle ovularak gördüğünüz şekilde toz haline geliyor. Bunu bir yemek kaşığı olarak bir bardak suya koyuyoruz ve yaklaşık beş dakika suda kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra da şifalı çayımız işte hazır. Bu şeker hastalığının tamamen doğal olan ilacı, aynı zamanda e, kolesterolü de düşüren özelliğe sahip. Arkadaşlar, incir yaprağının e, bir diğer önemli özelliği de ishal yapıcı e, özelliği, yani müshil etkili. E, bununla birlikte idrar söktürücü özelliği de mevcut. Ağız içi yaralarını iyileştirir ve öksürüğü de keser. E, bütün bunlar bu yaprağından yapılan e, çayın e, kullanımıyla alakalı. İşte arkadaşlar, şifalı çayını bu şekilde yaparak kullanabilirsiniz. İncir yaprağının bir diğer önemli özelliği de hem meyvesinde hem de yaprağında arkadaşlar kesildiğinde işte gördüğünüz gibi süt kıvamında bir öz su e, meydana gelir. Bu da yine cilt hastalıklarının tedavisinde kullanılıyor. Özellikle siğilleri kolayca tedavi etmede e, çok kullanıldığı biliniyor. Bu süt e, siğillerin üzerine konarak üç dört uygulamada siğillerin e, zayıflatıldığı ve tamamen tedavi edildiği düşünüldüğü bilinmektedir. Bu şekilde faydaları mevcut. Değerli arkadaşlar, e, birçok ağacın meyvesinin yanında yaprağının da şifalı olduğunu biz hep söylüyoruz ve kullanıyoruz. Bu konuda hazırladığımız videoları da kanalımızda yayınlamaya çalışıyoruz. Ceviz, kestane, dut ve asma yaprağından sonra bugün de incir yaprağının özelliklerinden bahsettik ve e, faydaları, kullanımı, aynı zamanda çayının yapılışı, e, süt kıvamındaki öz suyunun kullanımı ve yine faydalarından kısaca sizlere bahsetmeye çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.